Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Hamd ederiz Rabbimize. Elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini okuyoruz. Dinimizi öğreniyoruz. Buhari'nin sahihi. Namaz ana başlık. dört yüz kırk iki numaralı hadis. Hadisi bize nakleden Ebu Hureyre. Ehli Suffe'den, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinde yaşayanlardan yetmiş kişi gördüm. Hiçbirinin ridası yoktu. Üst elbiseleri ya izarları ya da boyunlarına bağlayıp aşağı doğru saldıkları örtüleri vardı. Bunların da bazısı diz kapakları ile topuklarının arasına, bazısı ise topuklarına kadar uzanırdı. Avret mahallerinin görüneceğinden korktukları için elleriyle onu toplarlardı namaz kılarlarken. Ve işte bu Müslümanlar mescitte kalırlardı. Evleri de yurtları da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidiydi. Mescid-i Nebi'de uyumak ya da hem kadınlar ve hem erkekler için orada istirahat etmek onların hakkıydı. Kâb bin Malik şöyle demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferden döndüğü zaman ilk önce mescide gider ve orada namaz kılardı. dört yüz kırk üç numaralı hadis Cabir İbni Abdillah'tan rivayet ve İmam Buhari'nin sahihi ana kitap namaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mescitte olduğu bir sırada onun yanına vardım. Bana iki rekat namaz kıl diye emretti. Ondan alacağım vardı. Borcunu ödedi. Bir miktar da fazla verdi. Hem burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın namazla ilgili bir emri ve hem de borcuyla ilgili bir konumu, durumunu öğreniyoruz. Tekrar okuyayım. Cabir bin Abdillah, Allah Resulü'nün mescitte olduğu bir sırada onun yanına vardım. Bana iki rekat namaz kıl diye emretti. Ondan alacağım vardı. Borcunu ödedi. Bir miktar da fazla verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin borçlu ve alacaklı konusundaki uygulaması şöyleydi. Eğer kendisi borçluysa imkan bulur bulmaz hemen borcunu öderdi. Fazladan da verebildiği kadar verirdi. Eğer kendisi alacaklı ise ertelerdi alacağını, bağışlaması ise daha hoşuna giderdi.
Ve Buhari'nin sahihi, ana başlık namaz, dört yüz kırk dört, dört yüz kırk dört numaralı hadis, Ebu Katade Es-Selemi'den Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. İçinizden biri camiye girdiği zaman oturmadan önce iki rekat namaz kılsın. İçinizden biri camiye girdiği zaman oturmadan önce iki rekat namaz kılsın. dört yüz kırk beş numaralı hadis, Buhari'nin sahihi ve ana kitap namaz. Ravi Ebu Hüreyre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu der. İçinizden biri abdestini bozmadan namaz kıldığı yerde durduğu sürece melekler onun için bağışlanma diler. İçinizden biri abdest bozmadan namaz kıldığı yerde durduğu sürece melekler onun için bağışlanma diler. Allah'ım onu bağışla, Allah'ım ona merhamet et derler. Allah'ım mağfir lehu, Allah'ım merhamhu. dört yüz kırk altı numaralı hadis, İmam Buhari'nin sahihi. İmam Buhari'nin sahihi. Ana kitap namaz. Salih İbni Keysan, Nafi'nin Abdullah'ın kendisine şöyle bildirdiğini nakletmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Mescid-i Nebi kerpiçle bina edilmişti. Tavanı hurma yapraklarından, direkleri ise hurma ağaçlarının gövde kısımlarından oluşuyordu. Ebu Bekir mescidin bu yapısına herhangi bir ilavede bulunmadı. Ömer mescidi genişletti. Ancak Nebi Aleyhisselam dönemindeki gibi kerpiç ve hurma dalı ile yeniden inşa etti. Direklerini ise odundan yaptı. Daha sonra Hazreti Osman mescidin yapı tarzını değiştirdi. Mescidi çok genişletti. Duvarlarını nakışlı taşlar ve kireçle ördü. Sütunlarını nakışlı taşlarla yükseltti. Tavanını ise saç, saç adı verilen bir ağaçtan yaptı diyor Abdullah bize rivayet ettiği bu hadiste. dört yüz kırk yedi numaralı hadis, İmam Buhari'nin sahihi ve Kitab-ı Salah ana başlık. İkrime, İbn Abbas bana ve oğlu Ali'ye Ebu Said'e gidip ne dediğini dinleyin dedi. Biz de kalkıp gittik. Bir de baktık ki o bir bahçeyi suluyordu. Sonra ridasını, elbisesini tuttu ve ayaklarını elbisenin içine sokarak oturdu. Sonra da konuşmaya başladı. Derken laf Söz cami yapımına geldi. Sözü cami yapımına getirdi, mescit yapımına ve şöyle dedi. Biz kerpiçleri birer birer, Ammar ise ikişer ikişer taşıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu böyle görünce üzerine bulaşan tozu temizlemeye başladı. Ammar biliyorsun anası ve babası Mekke'deki ilk şehitlerden ve Mekke'deki ilk Müslüman olanlardan ve çok eziyet ve işkence gören Müslümanlardan. Bir yandan da şöyle buyurdu Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Vah Ammar'a! Onu azgın bir grup öldürecek. Ammar onları cennete, onlar da kendisini cehenneme davet edecek. Bunun üzerine Ammar, fitnelerden Allah'a sığınırım dedi. Sehil'den dört yüz kırk sekiz numaralı hadis. Nebi Aleyhisselam bir kadına haber gönderip, marangoz kölene emret de benim için üzerine oturacağım bir minber yapsın buyurdu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın minberini bir marangoz köle yaptı. Bu hadisten de bunu öğreniyoruz. İmam Buhari'nin sahihi dört yüz kırk sekiz numaralı hadis ravi Sehil. dört yüz kırk dokuz numaralı hadis Cabir'den, kadının biri, ey Allah'ın elçisi, sizin mescitte üzerine oturacağınız bir şey yaptırayım mı? Benim marangoz bir kölem var dedi. Nebi Aleyhisselam eğer istiyorsan bir minber yaptır buyurdu. Yani üzerinde hitabe yapacağı bir yer. dört yüz elli numaralı hadis Buhari'nin sahihi, Kitab-ı Salah, ana başlık namaz. Ömer İbni Katade'den şöyle nakledilmiştir. Ubeydullah el-Havlani Mescid-i Nebevi'yi, Peygamber Aleyhisselam'ın mescidini yeniden inşa ettiği zaman insanların kendisi hakkında ileri geri konuşmaya başladığı bir sırada Osman Efendimizin şöyle dediğini nakletmiştir. Hakkında çok ileri gittiniz. Oysa ben Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Her kim bir mescit cami yaptırırsa Allah'ın rızasını gözeterek Hak Teala da onun için cennette onun bir benzerini inşa eder. Her kim Allah rızasını göstererek bir mescit bir cami yaptırırsa Hak Teala da onun için cennette onun bir benzerini inşa eder.
Mescitlerin ilki Mescid-i Haram ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı mescit Mescid-i Nebevi. Fonksiyonunu hadislerden öğrendik. Hayatın merkezi, şehrin merkezi, ülkenin merkezidir. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam dünyayı, Müslümanları oradan yönetiyor. Orası Müslümanların sığınağı, orası Müslümanların hep birlikte olduğu yer. Allah rızası için, Allah'ın istediği bir şekilde bir hayat yaşansın diye kim mescit bina ederse Allah da ona cennette benzerini yapacak diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Osman bunu rivayet ediyor. İşte ben bundan dolayı mescidi genişlettim diyor. Buhari'nin sahihi, ana başlık namaz, dört yüz elli bir numaralı hadis. Süfyan, Amra, Cabir bin Abdillah'ın bir adam Mescid-i Nebevi'ye geldi. Yanında oklar taşıyordu. Allah Resulü ona okun ucundaki demir kısmına sahip ol buyurdu dediğini işitip işitmediğini sordum. Demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebi'ye silahla girilmesini pek hoş görmüyor. Sahip olun diyor, Müslümanlara zararınız olmasın. dört yüz elli iki numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık namaz. Ebu Bürde babasından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu söylüyor. Camimizin veya pazarımızın bir bölümünden okla geçen herkes okunun ucuna sahip olsun. Camimizin veya pazarımızın bir bölümünden, yani Müslümanların toplu oldukları bir yerden okla geçen herkes okunun ucuna sahip olsun. Okun ucunu tutmayıp bir Müslümanı yaralamasın. Okun ucunu tutmayıp bir Müslümanı yaralamasın. Tutsun ve engel olsun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. dört yüz elli üç numaralı hadis, Buhari'nin sahihi ve ana başlık namaz, salat. Ebu Seleme İbni Abdurrahman İbni Avf, Hassan bin Sabit'in Ebu Hüreyre'den Allah adına söyle, Allah Resulü'nün ey Hassan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adına cevap ver. Allah'ım onu Ruhul Kudüs'le destekle dediğini duymadın mı? Diyerek şahitliğine müracaat ettiğini, onun da evet dediğini nakletmiştir. Demek ki Hassan bin Sabit camide şiir okuyor ve Peygamber aleyhissalatü vesselam da Allah'ım onu Ruhul Kudüs'le destekle diye dua ediyor.
dört yüz elli dört numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık namaz. Ayşe annemizden bir gün Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem odamın kapısının önüne geldiğini gördüm. O esnada Habeşler Mescid-i Nebi'de oyun oynuyorlardı. Habeşliler, Habeşliler Mescid-i Nebi'de kılıç kalkan herhalde veya mızrak oyun oynuyorlardı. O sırada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oyunlarını izlemem için ridasıyla, elbisesiyle beni örtüyordu ve ben de onların oyunlarını seyrediyordum diyor Ayşe annemiz. Ve Habeşlerin oynadığı oyun işte mızrak oyunu, kılıç kalkan veya mızrak neyse ayrıntısını bilmiyorum ama Ayşe annemiz de onları seyrediyor. İbn-i Şihab Urve Ayşe annemiz, Habeşler kısa mızraklarıyla, evet kısa mızraklarıyla oynarken Allah Resulü'nün onları izlediğini gördüm diyor Ayşe annemiz de. Buhari'nin sahihi, ana başlık namaz, salat, dört yüz elli altı numaralı hadis. Berire, Berire bir Müslüman hanım Ayşe'ye gelip ondan özgürlüğüne yardım istedi. Özgür olacak eğer bir şeyler ödeyebilirse. Ayşe eğer dilersen efendine kalan borcunu öder ama senin velayetin bende olur. Üstlenirim velayetini dedi. Berire'nin efendisi eğer istersen ona geri kalan borçlarını ödemesi için gerekli bedelini verirsin. Onun velayeti de senin olur dedi. Bu hadisi ravilerinden Süfyan bir keresinde olayın bundan sonraki kısmını şöyle anlattı. Dilersen onu azat edersin ancak velayeti bizim olur dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelince Ayşe ona bu olayı haber verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu al ve azat et, vela hakkı azat edenindir. Eskilerinin olmaz dedi. Sen al, azat et, vela hakkı, velayet hakkı öncekilerin değil senin olacaktır dedi Peygamberimize ya da azat edenindir. Sonra Nebi Aleyhisselam minbere çıktı. Süfyan bir başka seferinde ise şöyle demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıktı ve şöyle buyurdu. Bazı kimselere ne oluyor ki Allah'ın kitabında olmayan alışveriş şartları ileri sürüyorlar. Allah'ın kitabında olmayan bir şartı ileri süren bilsin ki o konuda böyle bir hakkı yoktur. Yüz kere şart koşsa da yine durum değişmez.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem namazı bize öğreten, orucu bize öğreten, abdesti bize öğreten Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, mescidin rolünü öğreten Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, alışverişin nasıl olacağını da öğretti. Allah'ın kitabında Allah neye izin vermişse, neye müsaade etmişse alışverişinizde öyle olacak dedi ve açıklık getirdi alışverişlere. Buhari'nin sahihi, ana başlık namaz, dört yüz elli yedi numaralı hadis. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinde Kâb bin Malik İbni Ebi Hadrat'tan borcunu ödemesini istedi. Bu sırada birbirlerine karşı seslerini yükselttiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onların seslerini işitti ve onlara doğru yönelip odasının perdesini aralayıp ey Ka ey Kâb diye seslendi. Kâb bin Malik buyur ey Allah'ın elçisi diye karşılık verince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eliyle yarısını işaret ederek alacağının bir kısmından vazgeç buyurdu. Bir daha tekrar edeyim. Kâb bin Malik, o meşhur Tövbe hadisinin, Tevbe suresindeki olayın kahramanı. İbni Ebi Hadrat'tan borcunu istiyor. İkisi başlıyor seslerini yükselterek bağırışmaya. Efendimiz onların seslerini duyuyor. Bakıyor ki biri alacaklı, biri borçlu. Alacaklıya diyor ki yarısını düş, yarısından vazgeç. Kâb vazgeçtim deyince bu defa İbni Ebi Hadrat'a kalk ve borcunu öde diye emretti. Evet, biz de alacaklarımıza karşı böyle olacağız. Tabii ki hayatın tamamı peygamber örneğinde olursa borç da kolay, alacak da kolay. Ama hayatın bir kısmı, ekonomik hayat peygamber hayatından uzakta olursa, alacaklı peygamber ahlakından uzak olursa, borçlu peygamber ahlakından uzak olursa, siyaset peygamber yaşantısından uzak olursa, ahlak, eğitim hep peygamberle ilgisi olmazsa alacaklı da borçlu da sıkıntıdan kurtulamaz. Ama hepimiz, bütün dünya ya da Müslümanlar ya da bu şehir ya da bu mahalle ya da bu köy peygamber ahlakıyla ahlaklanırsa, peygamber yaşantısıyla yaşarsa, peygamberin yaşadığı gibi gerçekten fedakar, özverili olursa, biri borçlu olabilir, biri alacaklı olabilir. Alacaklı vazgeçer, borçlu öder. Borçlu fırsat buldu mu hemen öder, fazlasıyla öder. İşte Efendimiz'den öğrendik. Borçlusuna, kendisi borçlu, ödediği zaman fazla ödüyor. Alacaklıysa da vazgeçiyor. Hayat böyledir. Borçlu da samimi olacak, alacaklı da. Aracı da samimi olacak. O zaman hayat güzel, dünya güzel. Ebu Hüreyre. Demek ki mescitte de borç alacak kavgası oluyor ve Peygamberimize çözüm getiriyor.
dört yüz elli sekiz numaralı hadis, İmam Buhari'nin sahihi ve ana başlık namaz. Ebu Hüreyre ravi. Zenci bir adam veya zenci bir kadın Mescid-i Nebevi'yi süpürürdü derken vefat etti. Bir gün Nebi Aleyhisselam onu sordu. Etrafındakiler vefat etti diye cevap verdi. Bunun üzerine Allah Resulü, onun vefatını bana haber vermeniz gerekmez miydi? Bana kabrini gösterin buyurdu. Sonra mezarına gelip onun için namaz kıldı. Demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidini temizleyen bir Müslüman vardı. Ayrıca öğrendiğimiz bu hadisten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun vefatından haberi yok. Demek ki vefat etmiş, Müslümanlar da onu kaldırmışlar. Benzer bir olayda düğün olayı. Abdurrahman bin Avf evlenir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakınlarındandır. O da Mekke'den Medine'ye hicret edenlerdendir. Üzerinde evlenenlere mahsus boya falan görünce, ne evlendin mi diyor Peygamberimiz. Evet ya Resulallah evlendim. O zaman bir koyun da olsa kes ve Müslümanlara ikram et diyor. Bakıyorsunuz bir evlilik en yakın Peygamberimizin haberi yok. Bir ölüm Peygamberimizin mescidini süpüren bir adam ya da bir kadın, yine Efendimizin haberi yok. Demek ki topyekün hayat Müslüman olunca, Müslümanca bir hayat yaşanınca, Müslümanların uğraşacakları şey çok olunca düğünler ve ölümler de gayet olağan oluyor. Kimsenin kimseden haberi olmuyor. Ama bazen dünya değişiyor işte. Müslümanların Müslümanlık olarak hiçbir şeyleri kalmıyor. Bir düğünleriyle bir ölümleri kalıyor. O zaman da herkes kıyamet koparıyor. Ve İmam Buhari'nin sahihi namaz ana başlık dört yüz elli dokuz numaralı hadis. Ayşe annemizden faiz konusunda El-Bakara suresindeki ayetler nazil olduktan sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'ye çıkıp hemen bu ayetleri ashabına okudu. Sonra da şarap ticaretini haram kıldı. Bakara suresindeki faizle ilgili ayetler nazil oluyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hemen çıkıp o ayetleri okuyor Mescid-i Nebi'de. Ayrıca ayetleri okuduktan sonra şarap ticaretini de yasaklıyor. İçimi zaten yasaktı, ticaretini de yasaklıyor. dört yüz altmış numaralı hadis. Ebu Hüreyre bir adam veya bir kadın Mescid-i Nebevi'yi süpürüyordu. Rivayetin ravilerinden Ebu Rafi zannımca temizleyen kişi bir hanımdı demiş. Sonra yukarıdaki hadisi anlatıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın onun kabrine giderek namaz kıldığını bildirmiştir. Peygamber mescidini temizlemek güzeldir. Müslümanların mescidini temizlemek hayırlı bir iştir. Bu hadislerden de bunları öğreniyoruz.
İmran'ın, biliyorsunuz İmran'ın karısı Meryem'in anası da hamileyken çocuğunu, ama İmran şey Meryem dünyaya geldi, mabede adamıştı. dört yüz altmış bir numaralı hadis. Ebu Hureyre Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu nakleder. Dün gece cinlerden bir ifrit, cinlerden bir ifrit namazımı bozmak için aniden bana saldırdı. Fakat Rabbim ona karşı beni galip getirdi. Sabahleyin hepiniz onu göresiniz diye mescidin direklerine bağlamak istedim. Sonra kardeşim Süleyman'ın Rabbim beni bağışla, bana benden sonra hiç kimseye nasip olmayan bir hükümranlık ver dediğini hatırladım da ayet şu, Süleyman Aleyhisselam'ın sözü, Ya Rabbi, Rabbi, Rabbi hebli mülken la yenbaghi li ahadin min ba'di, bu sözünü hatırladım da onu bırakıverdim diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Rauf diyor ki onu kovdu. O cinlerden ifriti kovdu. Demek ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'a bile fırsat bulsalar zarar vermek istiyorlar. Ama Efendimiz güçlü, yakaladı onu, bağlayacaktı direklere, Medine'nin çocukları oynasın diye. Ama Süleyman Aleyhisselam'ın duasını hatırlıyor. Çünkü cinler, melekler, şeyt, cinler, şeytanlar, kuşlar, kurtlar Süleyman Aleyhisselam'ın emrindeydi. Onun saltanatı gerçekten büyüktü ve bundan dolayı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o cinni serbest bırakıverdi. dört yüz altmış iki numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık namaz, Kitab-ı Salah. Ebu Hureyre, Nebi Aleyhisselam Necid taraflarına bir süvari birliği gönderdi, atlı birlik. Necid, Medine'nin doğu tarafı. Birlik, Hanife oğullarından Sümame İbni Üsal adında birini esir alarak döndü. Ashab-ı kiram onu Mescid-i Nebevi'nin direklerinden birine bağladılar. Adam esir. Derken Allah Resulü mescide geldi ve Sümame'yi serbest bırakın dedi. Sümame mescidin yakınlarındaki bir hurma ağacının yanında yanına gidip gusül abdesti aldı. Sonra mescide geldi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir dedi ve Müslümanlığını ilan etti. Evet, Efendimizin serbest bırakması ve onun da İslam'ını gündeme getirmesi, hemen hemen gusledip gelmesi ne güzel olaylar.
dört yüz altmış üç numaralı hadis. Ayşe annemizden rivayet, Buhari'nin sahihi ve ana başlık namaz. Hendek Savaşı'nda Sa'd bin Muaz kolundaki atar damardan yaralanmıştı. Sa'd bin Muaz Ensar'ın reislerinden. Allah kendisinden razı olsun. Allah Resulü onu yakından ziyaret edebilmek için Mescid-i Nebevi'de ona mahsus bir çadır kurdurdu. O esnada mescitte Gıfar oğullarından Gıfar oğullarının da bir çadırı vardı. Onlar da bir mescidin bir tarafında kalıyorlardı. Kendilerine doğru akan kandan korkup yan tarafta olan çadıra doğru, "Ey çadırdaki komşular, sizin tarafınızdan bize doğru bir şeyler akıyor" diye seslendiler. İşte o akan şey Sa'd'ın yarasından sızan kandı. Bir müddet sonra Sa'd da bu yaradan vefat etti. dört yüz altmış dört numaralı hadis. Ümmü Seleme, hasta olduğumu Allah Resulüne arz ettim. O da insanların arkasından deveye binerek tavaf et buyurdu. Ben de bu şekilde tavafımı yaptım. O sırada Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam'ın Kabe'nin karşısında namaza durup Tur suresini okuduğunu gördüm diyor. Deveye binip tavaf ediyor annemiz Ümmü Seleme. Ve bir hadiste bugünkü konuyu bitiriyorum Allah'ın izniyle. dört yüz altmış beş numaralı hadis Ebu Katade'den, Buhari'nin sahihi ve namaz ana başlık. Enes'in haber verdiğine göre Resulullah'ın sahabelerinden iki kişi karanlık bir gecede onun huzurundan ayrılmıştı. Ellerinde ise fenere benzer yollarını aydınlatan iki ışık vardı. Birbirlerinden ayrıldıkları vakit her birinin elinde bir ışık vardı. Neticede ikisi de bu şekilde ailesinin yanına vardı. Bu da o Müslümanlara Allah'ın bir hediyesi idi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.